O her rolüyle izleyiciyi kendine hayran bırakan bir isim. Genç yaşta başladığı oyunculuk kariyerinde her adımıyla zirveye yürüdü. Çukur'daki Yamaç Koçovalı rolüyle bir fenomene dönüştü. yedinci Koğuş'taki Mucize de hepimizi derinden etkiledi. Atatürk filminde tarihi yeniden yaşattı. Şimdi ise Deha dizisinde Devran Karan karakteriyle bambaşka bir hikayeye hayat veriyor. Peki Aras Bulut İynemli hakkında gerçekten ne biliyoruz? Onu sadece ekrandaki karakterlerinden mi tanıyoruz? Yoksa bu başarıya giden yolda yaşadığı zorlukları da biliyor muyuz? Uçak mühendisliğinden oyunculuğa uzanan kariyeri, aldığı ödüller, özel hayatı ve bilinmeyen yönleriyle Aras Bulut İynemli'nin hayatına yakından bakalım. yirmi beş Ağustos bin dokuz yüz doksan tarihinde İstanbul'da dünyaya gelen Aras Bulut İynemli, Beşiktaş Anadolu Lisesi'nden mezun olduktan sonra İstanbul Teknik Üniversitesi Uçak Mühendisliği bölümünde eğitim aldı. Ancak ailesindeki sanatçı geçmişi ve oyunculuğa duyduğu ilgi nedeniyle kariyerini bu yönde şekillendirmeye karar verdi. Ağabeyi tiyatrocu, ablası ise ses sanatçısı olan İynemli, bu sanatçı ortamının etkisiyle küçük yaşlardan itibaren sanata ilgi duydu. Oyunculuk kariyerine ilk adımını reklamlarda rol alarak atan İynemli, Arka Sokaklar dizisinde ufak bir rolle kamera karşısına geçti. Ancak asıl çıkışını iki bin on yılında Kanal D'de yayınlanan ve büyük yankı uyandıran Öyle Bir Geçer Zaman Ki dizisinde canlandırdığı Mete Akarsu karakteriyle yaptı. Dizide hem başarılı oyunculuğu hem de müzikal yeteneğiyle dikkat çeken İynemli, geniş bir hayran kitlesine ulaşmayı başardı. iki bin on üç yılında Azerbaycan Türk yapımı Mahmut ile Meryem adlı sinema filminde başrol oynayarak sinema kariyerine adım attı. Aynı yıl Çağan Irmak'ın yönettiği Tamam Mıyız filminde engelli bir genç olan İhsan K'ye İhsan karakterine hayat verdi. Bu filmdeki performansı büyük beğeni topladı ve ona iki bin on dört yılında Sadri Alışık Tiyatro ve Sinema Sanatçıları Ödülleri'nde Ekrem Bora Umut Veren Oyuncu ödülünü kazandırdı. iki bin on üç iki bin on beş yılları arasında yayınlanan Muhteşem Yüzyıl dizisinde Şehzade Bayezid karakterini canlandırarak tarihi yapımlardaki başarısını gösterdi. Bu rolüyle oyunculuk yeteneğini daha da pekiştirdi ve Türk televizyon dünyasında adını üst sıralara taşıdı. iki bin on beş yılında Maral En Güzel Hikayem dizisinde Hazal Kaya ile başrolü paylaşan İynemli, iki bin on altı iki bin on yedi yıllarında ise Show T V'nin ses getiren dizisi İçeride de Umut Yılmaz, Mert Karadağ karakterine hayat verdi.
İçeride dizisi büyük bir izleyici kitlesine ulaşarak İynemli'nin oyunculuk kariyerindeki önemli dönüm noktalarından biri oldu. iki bin on yedi iki bin yirmi bir yılları arasında Show T V'de yayınlanan Çukur dizisinde Yamaç Koçovalı karakteriyle adeta bir fenomene dönüştü. Dizideki performansı, aksiyon sahnelerindeki başarısı ve duygusal sahnelerdeki etkileyici oyunculuğu sayesinde büyük beğeni topladı. Dizi sadece Türkiye'de değil, yurt dışında da geniş bir izleyici kitlesine ulaştı. iki bin on dokuz yılında vizyona giren yedinci Koğuştaki Mucize adlı sinema filminde Memo karakterini canlandırdı. Film hem Türkiye'de hem de uluslararası platformlarda büyük ilgi gördü ve İynemli'nin kariyerinde önemli bir yere sahip oldu. Film özellikle duygusal sahneleriyle seyircileri derinden etkiledi ve birçok ödüle aday gösterildi. iki bin yirmi üç yılında Disney Plus platformu için çekilen ancak daha sonra sinema filmine dönüştürülen Atatürk projesinde Mustafa Kemal Atatürk'ü canlandırarak büyük bir sorumluluk üstlendi. Bu rolüyle büyük beğeni topladı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusunu canlandırmanın gururunu yaşadığını belirtti. iki bin yirmi dört yılının Eylül ayından itibaren Deha dizisinde Devran Karan karakterine hayat vermeye başlayan İynemli, buradaki performansıyla da adından söz ettirmeye devam ediyor. otuz bir Ocak iki bin yirmi beşte babası Cengiz İynemli'yi yetmiş altı yaşında kaybeden ünlü oyuncu bu kaybın kendisi için derin bir üzüntü olduğunu dile getirdi. Hem televizyon hem de sinema dünyasında başarılı projelere imza atan Aras Bulut İynemli, yetenekleri, karizmatik duruşu ve izleyiciyi etkileyen performanslarıyla Türk dizi ve sinema sektörünün en önemli isimlerinden biri olmaya devam ediyor. Başarılarla dolu bir kariyer, hafızalardan silinmeyen roller ve izleyiciyi derinden etkileyen performanslar. Aras Bulut İynemli her projesiyle adından söz ettirmeye devam ediyor. Peki sizin en sevdiğiniz Aras Bulut İynemli rolü hangisi? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.